Ve uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Brawl Stars çekeceğiz, oynayacağız ve yeni bir hesap açtım. Evet. Sıfırdan açmıştım ama oynamaya başladım yine. 1000 kupanın üstüne çıktım. Biz başlayalım, oynayalım. Hem görevleri tamamlarız. Falan. İşte böyle video çekmeye devam edeceğim. Ama sürekli her gün olmayacak video şeylerim. Keşke ilk önce haritaya baksaydım. Adam bana doğru koşuyor. Çok akıllı. Bu beni keser ama ya. Ayı atalım. Ah, ah, ah. Kaçama, kaçama. Ah, kestik onu. Kaçtım. Güzel. Metehan'ın bu... Aa, Bibi çok sıkıntılı. Shelly ama Bibi çok kötü oynuyor aslında. Şeyin onu rahatça kesmesi lazımdı. Bakalım. Yiyor, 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 yiyor. Hı, hı. Sen çıkarsın da oradan. Canım. Şöyle şuraya doğru. Yetişemeyecek değil mi ya atışlarım? Ay. Açığa çıkması. Çok atış kaçırdık ya. Kötü oldu. Şöyle. Hasar yiyeceğiz. Aa. Canım benim. Güzel kestik. Bibi. Onluk. Adam buradaydı. Gördüm ben onu girerken de. Nerede acaba? Mid'de mi saklanıyor? Ulti kafasına atacağım. Gözükmüyor ki. Mid'de sanırım ben. Uzaklaştırması biraz iyi oldu. Benim açımdan en azından. Vuruş yapmaya devam ediyor. Türkler iyi oynuyor ya. Yakın mesafede biraz sıkıntılı.
Kestim. Kestim. Çok mutluyum şu an. Bir numarasın. Aslında görev varmış. Tabii oynasak. Bilmiyorum ki, ben görevlere de pek bakmadım. Güzel. Kutu açalım. Ben de bayağıdır son çektiğim videodan beri girmiyordum oyuna. Kimi alalım? Ben Barley olabilir aslında. Bilmiyorum ki, bulamazsak. Bul alalım. Bul. Gel bakalım bul. Evet. Görevlere de bakalım bir. Ondan sonra tekrar oyuna gireriz. Bunda savaş diyor. Bulla hasar ver var. Bayağı da görev birikmiş bu arada. Şu görevin saçmalığı zaten. 160 bin hasar Poco'yla. Biraz zor. Neyse biz Nita devam. Devam K yapalım. Devam K. Şimdi mid'e gitmek sakıncalı. Ay ay öldüm. Öldüm. Hayır abla. Aa, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Aa. Adamın. Hayır. Ya hayır ya. Aslında keşke canım o kadar az olmasaydı. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. No problemo. Bir de mi gitsem? Baksanıza. Bak bak bak. Şuradaydı değil mi? Hah, orada değilmiş. Güzel. Videolar yaklaşık 15 dakika olacak. Ona göre ben arada şuradan açabilirim yani. Ay, vur. İyi, vurdu bana. Gel bir daha. Gel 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 gel. Gel. Aa. Ya hayır. İşte amaç amaç amaç. Öldü. Öldü. Allah'ım ayım öldü ya. Nasıl? Neyse başka bir şey oynayalım biz. Yoksa ben delireceğim yani. Ne oynayalım? Brock mu oynayalım? Brock'ta da görev varmış. Oynayalım, Brock oynayalım. Benim Brock'un ultilerini atma konusunda sıkıntı yaşıyorum ben ya. Bir tek o konuda sıkıntım var. Ha? Şöyle. Ha? Kestik birini.
Kestik onu da. Nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi? Vurdum. Bir daha. Ay şaro. Ben şunu alayım. Daha önemli kutu. Çünkü benim kostümüm. Şimdi ulti atarsam ona ultisini kullanır. Ben midde daha demin birini görmüştüm. Kaçır Rosa. Ay nasıl oraya vurdum? Bir de benim joystick'te sıkıntı var. Aa, sakatlık tuttu. Neyse şeyimizi dolduralım. Mermi barımız olsun. Au, vuramadım. Çok zorluyor adamlar ya. Gelip ölseler çok iyi. Anam. Şeyde kaldık diğer Allah. Mutlu, mutlu. Güzel güzel. Brock'ta da 5 maç diyor. Abi video tamamlayamam ama sonra oynarsam. Vaktim olmuyor oyuna girmeye işte. Dersler yüzünden oyuna girmeye pek vaktim olmuyor. Sınav senem olduğu için sıkıntı çıkıyor. O yüzden fazla video atamayacağım. Hesabı da fazla kasamayacağım bu yüzden. Normalde olsa şu an bence şey olurdu. Mesela oyunu oynuyor olsam. Ay. Ben doldu. Ona. Ay Bedirhan. Bedirhan. Onu da almaya gelecek bak emin. İkisini de kestim. Güzel. Hızlı bitti. Kim vardı? Rosa vardı. Ben Rosa gördüm ama bir tane. Çünkü benim yanımdaydı Rosa. Üçlüktü galiba. Ultimi boşa sallasam mı şimdi? Ah, burada. Ay. Boşa sallamadım ama kötü attım. Vurdum. Vuramadım. Vurdum. Vuramadım. Vurdum. Vuramadım. Evet. Evet. Mükemmel bir atış. Bir de ulti yapıştırdım. Mutlu.
Mesela oyunu biraz daha ileriye taşısaydı, alan iyice daralsaydı orada, yani belki oyunu alabilirdi. Kaç dakika olmuş video, hemen bakayım. 9 dakika. Daha 5 dakikamız daha var arkadaşlar. Çok var. Brock'un görevini mi tamamlasak? Devam edelim. Brock'un görevini tamamlayabiliriz bence. Brock'un sanırım şeyini azaltmışlar. Doldurma hızını. Çünkü bayağı hızlı dolduruyordu normalde. Ay. Şöyle. Heh, heh. Öldü. Ay. Yazık aga. Ay, ne oluyor? Ne oluyor? Telefon kastı. Gördüğünüzde. Ay. Gel. Oh. Ay, bulamadım. Boom. Mükemmel ultilerle adamları kesmeye çalışıyorum ya. Bir de adamlarda sıkıntı var ya. Şuna bakar mısın? Dodge'lamaya bile çalışmıyor. Ben kestim lan. Şş. Adamın iyi hasarı var. Ve benim telefonda sıkıntı var ya. Şöyle ulti bekletelim. Canımız da olsun. Uuu. Komboladım şeyle. Göktaşıyla komboladım. Mesaj geldi ama. Ay, gördüm adamı. Baştaki galiba. Baştaki Jack. Midi taşları ota doğru atsa ben de görüş alsam oradan biraz. Hani ne dersin canım? Şöyle. Aa. Ota at dedim, ota atıyor şimdi bak. Evet. Dojla, dojla, dojlamıyor. Bak dojla. Adam bekliyor ya. Heh. Şöyle. Ah. Ah, vuramıyorum. Ah. Mesafemizi koruyalım. Sosyal mesafe var arkadaşlar. Yani mesafemizi korumazsak sıkıntı çıkar. Gülücük.
5 maç diyor. 5 maçı yeter mi? Bir maç daha atalım, ondan sonra videoyu kapatayım ben. Ve videoyu siz izleyin. Ben çekerken mutlu oluyorum ama fazla çekemiyorum işte. Bu seneden sonra artık inşallah daha fazla önem vereceğiz bu işe. Sizinle beraber abone olursanız tabi. Mükemmel. Şuradan bir tane yapıştıralım oraya. Şş, birader sen hayırdır birader. Anam. Orada bir Rosa var. İkisini de vur. Şöyle şöyle. Aa. Adam iyi oynuyor. Çok hasar yedik. Bu tarafa. Aa. Beş. Adam kesti lan. Carl kesti adamı. Şöyle Shelly çok sıkıntılı hero. Carl yukarı gitmiş. Şu kes kes. Öl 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 öl. Güzel. Büyük ihtimal Shelly onları almaya gelecek. Ben şöyle ultiyi bekleteyim. Yoksa hiç uzatmasam. Shelly neredesin canım? Gelmeyecek herhalde. Beklemiştim aslında ama. Şöyle şuralara sıkalım da. Oralardaysa belli olsun. Direkt. Neyse, ultiyi sonra saklayayım. Aa, orada değilmiş bakın. Yürüyücük. Evet arkadaşlar. Mükemmel bir videonun daha sonuna geliyoruz. Artık elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Yani izlerseniz, beğenirseniz, kanala da abone olursanız çok seviniriz. Evet. Yoksa neyse bırakalım.